Çocuk sabahtan beri ses yapıyor bak. Vallahi çok kızacağım. Yeter ama be.
Yay, woo. Rox'un sıkı tıkı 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 tıkı.
Yeter, bir şey diyeceğim.
Ne oldu anne?
Ya, çok sinirlendim, beni şimdi açma lütfen. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Sakın bana bir şarkı falan söyleme. Şimdi
All dance and with my. Tamam tamam anne ya. Allah, ne kadar deli bir kadınmış benim annem.
Bak, Ninen uyuyor şuradan, sessiz ol.
Nenem mi? Ne ara geldi lan?
Geldi. Ben 4 günlük İstanbul'a gidiyorum.
Anne gitme ya. Niye gidiyorsun?
Ninem bakacak sana. Nina sakın uyandırma. Nina benim odamda uyuyor. Haberin olsun ama gitme.
Tamam gitmem yanına.
Böyle eğer horlamak bu çok ne?
Ha ha aynen, hadi git. Hadi git ya. Odama girme. Allah Allah. Zaten odamda çok dağınık. Ben salona gidiyorum. Anne bay bay sana da. Hiç bay bay değil ama azıcık da salonda rock star yapalım. Yay. Öf ya, sıkıldık. Nenemi uyandıracağım birazdan. Ama acıktım. Biraz pamuk şeker yiyeyim, sonra uyandırırım. <laughs> Oh be, mis gibi pamuk şeker. Her gün pamuk şeker yiyorum. Dişlerim çok çürük. Bir şey olmaz. Bakın çok güzel. Aslında çok güzelim ben ya. Dişlerim falan çok iyi. Her yerine ne güzel dağıtmışım ya gerçekten. Artık nenemi uyandırabilirim. Ama şunu da biraz daha yiyeyim. Az bir şey kalmış. Azıcık da rockstar yapalım şöyle. Bıttırık bıttırık. Ya ben birazdan uyandıracağım ya. Daha güzel planlarım var benim zaten. Ben bir üst kata çıkayım. Şimdi ne yapabiliriz? Biraz ya çamur olmuş her yer. Dışarı çıkacaktım. Üf ya, ne yapacağım ben şimdi? Ben alt kata gideyim. Basketbol oynayacağım. İnşallah kafam gözüm kırılmaz. Alınmıyor. Heh, tamam. Ay. Keşke şu... Aa, burayı nenemi çağıracağım. Nenemin kafasına papatacağım. Ama o diyeceğim ki yanlışlıkla yaptım nene, özür dilerim. Aslında niye özür diliyorum be? O dilesin benden. Hani niye diliyor? Ama dilesin bana ne, ben dilemem. İğrenç bir şey.
Oh kafama geldi lan. Topu al şuraya. Öf ya, artık nenemi uyandırabilirim. Sıkıldım. Bakalım uyuyor. Aha. Aha. Orada. Rukiye. Ben adını unutmuşum lan nenemin. Ay tipe bak. Şu çirkinliğe bak. Saklan saklan saklan. Uyanıyor.
Ay. Ay ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Benim de acıyor zaten.
Aa nene sen mi uyandın? Ay nine sen mi uyandın?
Evet. Ne oldu ki?
Nine ne yapıyorsun öyle?
Benim. Hala bilmiyor musun? Benim kırık.
Ay tipe bak şunu tipsiz. He neyse.
Kızım yapma. Kızım.
Ne? Bana ne ya? Seni mi dinleyeceğim ben?
Evden atarım seni.
Kaç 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 geliyor.
Alo.
Ben senden daha hızlıyım. Sen çok yavaşsın.
Evden atarım seni.
Saklan şu kutuların arasına.
Görür o. Annesini arayayım da.
He tamam tamam nine. Nine gelsene bir en alt kata.
Kızım yine dağıtmışsın.
Bir en alt kata gel nine. En alt kata in. Şimdi hadi top oynayak. Sen görürsün. Hı. Al sana. Kafana kafana.
Lan, lan ne yapıyor? Lan.
Ay ne oluyor lan? Nine özür dilerim. Ay ne diyorum ben? Nine yanlışlıkla oldu. Nine ne yapıyorsun? Allah bu kafayı yemiş ya.
Ay. Ay ay ay. Gel kızım. Kızım gel. Kızım. Hadi kızım. Kızım.
Ne oluyor nene? Düş al.
Taklattım ya.
Al düş. Gıttırı gıttırı gıttırı. Ay, ölmedi bu ya. Neyse.
Anneni arayayım da göreyim. Gör.
<gasps> Annem gelirse ama annem gelemez ki, İstanbul'a gitti o. Hem de 4 günlüğüne. Kıskan.
Efendim. Efendim.
Hemen sana söyleyeyim.
Ya he he çağırırsın he he. Aynen aynen. He he. Attırı gittiri gidiyor. Attırı gittiri gidiyor. Gıttırı gittiri gidiyor. Gıttı but. Bıttırı but. Ay ne yapıyorum ben ya? Kafam acıdı.
Kızım sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Annene söyledim. Annen ne yapacakmış seni biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şimdi seni ne yapacak? Senin bütün oyuncaklarını, bütün aletlerini kıracakmış. Atacak.
Bunu da mı?
Evet.
Aa, saklamam lazım. Sen gitsene nine bir ya. Yürü git bir. Allah Allah. Şuraya. Nereye saklayayım? Ha, şurası güzel bence. Şuraya sakla. Hı. Burada sakla. Oh be.
Kızım.
Sonunda sakladım. Ha, efendim nine.
Bak sana ne aldım biliyor musun?
Ne aldın?
Sana ne aldım? Hani ben nerede oturuyorum biliyorsun değil mi? Köyde bir yerde köyde.
Hı hı.
Deli köyde oturuyorum ya.
Hı hı. Aynı senin gibi bir köy.
Orada sen de nerede biliyor musun?
Nerede? Aa! Bu kim geldi? Neyse bakmayacağım şimdi. Allah! Annemi aramam lazım. Anne! Bu kadın beni dövüyor. Anne gel çabuk buraya.
Ne yaptım kızım dur ya. Şaka yaptım.
Ne şakası be? Yürü git lan.
Şaka yaptım kızım, gel sana gerçek hediye vereceğim.
Hı, hı, hı.
Kapat vermem.
O nine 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 o deli bir kız. Ay. Ay bu ne?
Var. Gösteriyorum hediyeni. Hediyem bu. Yerleri temizleyeceksin. Sen bak büyük kız olunca sen bunu.
Dinleme.
Gel.
Ne diyor nine?
Benim
Aa, ne yapıyorsun nine? <coughs> Ne oluyor?
şöyle açayım.
Ne oluyor? <coughs> Nereye? Nine ne oluyor? Ana, ana. Ben eve girerim ki.
Ben buradan
Aa, kapalı.
kızım.
Nine. Bu ne?
Bunu ben koymadım kızım, gel bir. Bak gel sana bir şey göstereceğim.
Ben koydum. Hı.
Sana bir karar verdim. Sen
Aha arkadaşım geldi. Neyse git kız git.
O kadar kaldın ya. O çok kaldın ya. Bak kızı o ne? Kızı kov bak. Kızın da sana çekmiş. Arkadaşım. Yanlış söyledim.
<laughs> O benim ablam bir tane <clears throat> bana bakıyordu bazenleri.
Herkes
Eve geliyordu, benimle oynuyordu. Ama onun da kafasını şişiriyordum.
kadar ses çıkartıyorsun ya. Sen artık burada kalacaksın. Hadi bay bay.
Ben de girdim.
Sana yer hazırladım.
Saklandım. Göremezsin ki. Aa, görüyor.
Göremezsin yok. Ben kızı nerede? Ben. Dur. Ay. Aşağı şimdi.
Şuradaki zombiden acaba biraz boyasam böyle. Tı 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 boyayayım. Boya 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 boya. Tamam. Çok komik. Ay, çok korkunç oldu. İnşallah korkar bak ninem.
Örümcek mi var dedin şurada? Alo. Alo kızım.
Ne?
Sen şurada örümcek.
Aa, bak. Aa, nine.
Kaç kaç kaç.
Bak nine, onun üstünde de çalıyorum.
Yok. Azarı yemek. Kızım şunu bir.
Nine, bu kutu ne?
Bu kutuda senin hayalim var. Ne var göstereyim mi?
Göster.
Gösteriyorum. O Ses Türkiye'nin kupası.
<gasps> Sen O Ses Türkiye'ye mi gittin? Gel izleyelim.
O Ses Türkiye değil. Hani çok güzel şarkı çalıyorsun ya. Ben de sana bunu verdim.
Dur bir dakika bakacağım. O Ses Türkiye'yi açıp.
Ben eskiden.
Oo, bu sen misin nine? Aa, bu senin gençliğin mi?
Evet, benim gençliğim mükemmel mükemmel.
Neden suda yapıyorsunuz?
Ne?
Neden suda şey yapıyorsunuz?
Heh, dur hangisi? Dur bu kanal değil. Bu kanal da değil dur. Heh, şu kanal. Dur gitti. Ve bu kanal araba sürüyor bak. Bak.
Hangisi sensin, şu mu? Şu elinde para olan.
Bak.
Sen sonuna kadar gittin mi?
Neyi?
İşte sonuna kadar. Kazandın mı tüm paraları?
Tam kazandım ama onu birisi çaldı.
<laughs> Neyse. Ay hadi ben yatacağım ya. Sen de yat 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 zıbar. Ne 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 ne. Neyse yatayım ya. Uykum geldi. Aa, piş. Piş. Ay niye kalktım? Neyse. Aa, piş.